Evet, selamünaleyküm herkese. Merhabalar sevgili takipçiler, sevgili arkadaşlar. Şu an Nissan Qashqai bir altı atmosferik motor aracımızla birlikteyiz. Ee, az önce müşterimiz geldi ve araç aşırı derecede tekliyordu. Teklemeler vardı. Ee, tabii benzini aldığımızda benzinde de aynı teklemeler devam edince müşteriye sorduk. Dedik ki bu arabanın hani ateşlemesine bakıldı mı? Dedi bujiler yeni değişti, ateşlemesi yeni değişti. Hatta bobinlerine kadar yeni değiştiğini söyledi. Tabii biz de merak ettik bu durumun ne olduğunu. O esnada e, bujileri söktük. Arabanın emme manifoldunu da yeni topluyoruz. Söktüğümüzde böyle değişik bir manzarayla karşılaştık. Bakın içinden bile dönüyor. E, bujilerin bir tanesi boş çıktı. Diğerleri E Q M marka takılmış. E, <laughs> tabii bir tanesinin artık ucunun, e, ucunu tutan kısım bile yok. Öyle söyleyeyim size. Bakın. Yani neredeyse daha da fazla zorlanılsa aracın motoru kilitlenilmek üzereymişti. Tabi aracımıza N G K'nın orijinal koduyla lazer iridium bujilerini taktık. Aracımızda görmüş olduğunuz gibi saat gibi oldu. Sizler de buji bakımı yaptırırken özellikle orijinal ürün üzerinden giderseniz çok daha sağlıklı olur diyoruz efendim. Müşterimize geçmiş olsun.